Bitti. Şimdi bugün not alsın.
Yeni bir tartışma konusu açıyor şu anda Barış Yurduseven. Yazıyorum bugün.
Bugün not alsın.
Şu anda
O ekip ona neler yapacak görecek.
18 Ekim'e geçtik mi İbrahim?
Görecek. Sayın Başkan onları böyle tanıyacak. Ali Bey de böyle tanımıştı. Bak o ekibi şimdi o beğendim dediği ekibi görecek.
Evet. Galatasaray ne diyecek buna?
Çok iddialı bir şey ya.
Galatasaray da itiraz edecek canım.
Derbiye veya Beşiktaş ne diyecek?
Yani
Galatasaray da itiraz edecek derbiye.
Hangi derbiden bahsediyorsun?
Ben Galatasaray Fener derbisini dedim.
Beşiktaş derbisi mi?
Galatasaray Fener derbisine, Fenerbahçe derbisine Sayın Saadettin Saran bu açıklamasıyla Halil Umut Meler'i atadı. Bitti o iş.
Katılıyor musun?
Ben sana söyleyeyim. Net.
ya o kısmı bilmiyorum. O kısma katılmıyorum.
Görürsün.
O bilmiyorum da o şeye başkanın dediği <clears throat>
Görürsün. Halil Umut Meler'i beğendin ha? Beğendin. Sana o hangi büyük takıma o penaltıyı çalabilir Halil Umut Meler?
şey saçma. Mantıklı değil.
Çalsın da göreyim hadi.
Ya var var.
Hangi büyük takımın aleyhine o penaltıyı çalabilir?
Bak ben sana bir söyleyeyim mi?
Türk futbolunda 3 tane sorun varsa Süper Lig'le ilgili 3 tane sorun varsa zemin, transfer, o bu falan. İlk 3'te hakem var mı?
Var.
İlk 3'te hakem var. Bu ülke futbolunun en büyük sorunlarından biri hakem kısmı. MHK'sı, organizasyonu, ataması, hakem becerisi, işte eyyam, o bu, yönetememe hali, baskıdan etkilenme, atamaların bir garip olması, VAR hakeminin işte VAR konuşmaları, işte onlar bunlar garip garip konuşmalar, offside'lar, offside'lar falan bir sürü garip garip şeyler var.
Ama şimdi şöyle bir şey oluyor.
Şunu demek istiyorum.
Evet.
Bu kadar tartışmalı bir hakem ortamı varken hakemlerle ilgili ben konuşmuyorum, konuşmayacağım demek
Oradan kaptırmaktır kendini.
çok iddialı. Yani bu, hayır bu işe
Hakemlerle ilgili demedi bence de. Beni böyle çok görmeyeceksiniz dedi.
Tamam.
tamam göreceğim.
Halil Umut Meler ve Halil Umut
Tamam 10 hafta sonra göreceğiz ben de diyorum ki ben de 10 hafta sonra göreceğiz diyorum yani.
Göreceğiz.
Meler ve ekibi Sayın Saadettin Saran Başkan'a hakemlerle konuşulacak mı, konuşulmayacak mı gösterecek.
Evet. Peki ben de diyorum ki şimdi Fırat Güler sen bir durum tespiti yaptın.
Üstelik Galatasaray, şimdi Galatasaray konuşuyor.
Evet.
Trabzon konuşuyor.
Evet.
Beşiktaş Galatasaray maçı sonrası çok baskı oldu konuşmadı ama Beşiktaş konuşur.
Evet.
Daha önce hep konuşuyordu. Konuşacaktır da. Abi herkesin hakem konusunda konuştuğu yerde bunu söyleyebilmek iddialı bir şey.
Ben
Türkiye'de. Umarım başarabilir ve umarım bunun karşılığını alabilir ama bu gerçekçi değil. Gerçekçi değil yani.
Ya
bir şey diyeceğim. İrfan Can konusuna geçeceğiz.
senin iki hafta
Cenk Tosun konusuna geçeceğiz.
Geçelim.
önce 30 saniyede iki penaltını Varcan vermemiş, şeye bırakmış, önünde gördüğü pozisyonu vermemiş. Varcan Onur Öztoprak'a bırakmış, Onur Öztoprak da ona bırakmış, o ona bırakmış, o ona bırakmış. İrfan Can golü atmış. Sen oradan yaşamışsın bunu.
Ama
Bir dakika. Eli açık diye Halil Umut Meler'in demecine inanıyorsun. Top buraya vurduğunda, eğer top buraya vursa, hiç bak futbol bilmene gerek yok. Top buraya vurdu mu top ölür, şuraya gelir.
Tamam mı? Top buraya vurdu mu o arkadaş Şampiyonlar Ligi'nde maç yönetiyor. Top buraya vurduğu için oraya gitti. Anladın mı?
Başka bir soru soruyorum sana.
Halil Umut Meler'i beğendim ha? Bak bir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun Merkez Hakem Kurulu'nun eğitim danışmanı burada da çıktı, dedi ki Portekizli Melo, hakemler doğru yaptı.
Kendisine bugünü not alsın. Portekiz'de.
Video yardımcı hakemin gireceği pozisyon değil. Eğitimcisi söyledi.
Ya bunu daha önce konuştuk ya, eğitimcileri, danışmanları falan.
Yani neyse, İrfan Can Cenk Tosun konusu. Başka bir noktaya değinecektim. Şimdi sen bir durum tespiti yaptın girişte muhabirlerle ilgili.
Hı-hı. Hı-hı.
Ve hakemlerden etkilenmemesini bekliyoruz. Diyorsun ki işte yöneticiler, kulüplerin yöneticileri etkiliyor artık şu anda bu durumu ve çocuklar da bu sebeple bunu söylerken kendisine bakıyor. Hakemler de bu baskıya bakmıyor mu? Dolayısıyla burada biraz ikilem olmuyor mu? Veya burada biraz doğru yaklaşmıyoruz gibi geliyor bana. Hakemlere bakış açısından. Hakemler de bundan etkileniyor. Çok rahat. Dolayısıyla da bu açıklamalar sonsuza kadar devam edecek bizde. Nereye gider bilmiyorum.
Edecek sonsuza kadar devam.
İrfan Can Cenk Tosun konusu. Kadro dışı kalmaları. Şu andaki gündemde de şöyle bir tablo var. İrfan Can'ın zaten sakatlığı söz konusu. Saadettin Saran'ın da basın toplantısında söylediği bu çocuklar şu anda iyi duruyor. Biz onları da kaybetmek istemiyoruz cümlesi. Dünya Kupası var. İrfan Can'ın bugün bir açıklaması gündeme düştü.
Ne yapmışlar? Ne yapmışlar?
Archie Brown'la tartışmışlar. Fiziksel bir temasa gitmemişler deniyor.
Yok, o birikim ya arkadaşlar. Bir birikmiş ya.
Ya başka konular var herhalde. Sezon başından bu yana geri bildirim almış başkan. Herkesle konuşmuş ve takımda bir birlik beraberlik sağlayalım gibi bir düşünce söz konusu. Bilmiyorum Barış Yurduseven, var mı haberin bu konuda?
Şöyle bence arkadaşlar şöyle, şimdi hepimiz bu mesleği yapıyoruz. Burada bir şey var. Şimdi Cenk'le ilgili olan bölüm şu, çok işte yani her şeyden huzursuz olduğu, işte söylendiği, oynamamayla ilgili problem yarattığı, konuştuğu falan filan şudur. Ama İrfan'la ilgili, şimdi İrfan kendini başka bir yere koyuyor. Biz de ona çok değer verdim ben de. Her zaman korudum. Burada Fırat da şahittir biliyorsun. Yani ama şimdi arkadaşlar sahaya çıktığınızda oynayacaksınız. Şimdi oynamazsanız bu kulüp size 10 milyon euro bonservis verdi. Çok büyük kontrat verdi. İmza parası ev verdi. O verdi, bu verdi. Şimdi seni İsmail Hoca oynatmadı diyelim. Oynadı. Mourinho oynatmadı. Savunduk. Bu da oynatmadı. Ya ama hep bunlar mı suç ya? Sen hiçbir şey yok mu sende? E şimdi burada geliyorsun, orta atmışsın da işte şey Archie Brown tutamamış da falan. Ya İrfancığım bak diğer programda da söyledim.
Bazıları hayatı kağıttan okur. Ben hiç sevmem hayatı kağıttan okumayı. Kitap okumayı severim. Ama hayatı kağıttan okumayı hiç sevmem. İrfancığım sen Zagreb'de oyuna girdin. Topu aldın, döndün, ortayı dışarı attın. Ben bu oyunda idarecilik yaptım. Profesyonel çalıştım. Şimdi gazetecilik yapıyorum. Topu dışarı atmanın ne demek olduğunu ben biliyorum. Tamam mı? Topu dışarı attığın an sen o sahada yoksun demek. Sen o formaya konsantre olmamışsın demek. Şimdi senin konsantre olmadığın formadan birilerini suçlayamazsın. Önce aynaya bakacaksın. Sen oynayacaksın, oynatacaksın, basacaksın, çıkacaksın, pres yapacaksın, olayı hakim olacaksın ama hep böyle isyan edip oynama, oynamama, ona laf, buna et. Ay, şimdi Emre Belözoğlu da sahada ona bağırır, buna bağırır. Hasan Şaş da ona bağırır, buna bağırır. Bülent Korkmaz ona bağırır, buna bağırır. Ama bunlar sahanın içinde önce oynar. Örnek verdiğimizde futbolculuk olarak bunları veririz değil mi? Büyük futbolcu işte diyorum.
Doğru buluyor musun?
Emre. He?
Doğru buluyor musun kararı?
Şimdi az buluyorum. Az.
Kadro dışını
Rakamın az. Yani 2'den fazla olması lazım.
kimler olmalıydı?
Bir kere o yedek kalecinin derhal sözleşmesinin feshedilmesi lazım. Bak derhal. Kadro dışı değil, sözleşmesini feshedilmesi lazım.
İrfan Can,
Eğribayat'tan bahsediyor.
Tabii. Şimdi onunla ilgili madem İrfan Can Kahveci ve Cenk'le ilgili belli bir geçmişe dönük raporlamalar var. Da işte Samsun'daki dediğiniz, bahsettiğiniz olay bardağı taşırdı. Hadi onu da bir kaç antrenmana çıkmış? He? Sözleşme düzeltme, sözleşme uzatma. Kaç antrenmana çıkmış son bir ayda bu sakatlıktan, ayak kırılmadan, parmak kırılmadan önceki dönem geriye doğru. Kaç antrenmana çıkmış?
O haberler doğru yani.
Ne yapmış, ne etmiş? He? He? Ne yapmış, ne etmiş ya?
Onunla çıkan haberler doğru onunla ilgili.
Ya kim? Bakın arkadaşlar. Geçen de söyledim. Fenerbahçe'nin tek bir şeye ihtiyacı var. Ne birlik, ne beraberlik, ne o, ne bu, ne şu, ne santrafor, ne kaleci. Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ihtiyacı var. Başka da kimseye ihtiyacı yok. Herkesin Fenerbahçe'ye ihtiyacı var.
Başarıya ihtiyacım.
Tamam mı? Şampiyonluğa.
Başarı işte.
Şampiyonluğa.
Başarı işte.
Şampiyonluğa.
Başarı değil mi şampiyonluk?
Başka hiçbir şeye, ne finansal başarıya, ne handbolda şampiyonluğa, ne kürekte dünya şampiyonluğuna, ne boksta altın madalyaya, ne voleybolda, ne Euroleague.
Ne Euroleague şampiyonluğuna mı diyorsun?
Futbolda şampiyonluğa ihtiyacı var.
Herkesin Fenerbahçe'ye ihtiyacı var. Fenerbahçe'nin de kimseye ihtiyacı yok. Şampiyonluğa ihtiyacı var. Şampiyon olduğunda bu işler olur. İşte öbürleri hikaye o işte. Birlik, beraberlik, sarılma, öpme, o bu. Geç. Sen kimsin Fenerbahçe'de yok idmana çıkmam, yok bilmem ne. Kim giydi o takımın formalarını biliyor musun? He? Alparslan giydi, Cemil giydi, Onur giydi, Rıdvan giydi, Oğuz giydi, Aykut giydi.
Onu gidince çok güzel bir paylaşım yapmışsın. Onu gidince Yusuf Şimşek'e sorsun Altay'ın başında diye.
Ha, Yusuf Şimşek'e sorsun.
Bak ben anlatayım. Kaptandan izin almadım ama zaman zaman anlatırım.
Yok öyle.
Konuştuk biz. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Daum'a gidip söylüyor. Oynamayacaksam ayrılayım vesaire. Bir şeyler oluyor yani orada. Daum oynatmıyor o dönem. Ondan sonra gidince anladım diyor Fenerbahçe otobüsünün değerini.
Ya bu git öbürlerine de sor.
Ben çok önemli.
Böyle duvara çarptı diyor.
Beşiktaş'a, Galatasaray'a da git sor.
Ben bu
Peki ne diyorsun İrfan Can Cenk konusuna ve affedilmesi de gündeme geldi artık.
Trabzonspor'a sor.
Yavaş yavaş o tip haberler de çıkıyor.
Mert Müldür ve Szymański'nin de oyuncu olacak şey değil ya.
affedilmesi mi? Ne zaman kadro dışı bırakıldı ki?
Daha geçen hafta bırakıldı.
Ya olacak şey değil ya.
Şimdi birkaç hafta içinde oynanmadı.
Maç oldu mu ki? Oynanmadı ki maç.
Sakatlığı geçtikten <laughs> sonra
Dere
Bak.
yeniden kadroya girer mi?
ağzında iyi koydu.
Yoksa transfer mi yapar?
Kızacak şimdi. Bak kızacaklar bana ama bu çok göstermelik bir hamle. Çok net. Hiçbir anlamı olmayan. İrfan Can'ın performans konusunda %100 katılıyorum. O herkes ondan beklentisi çok daha yüksekti. İrfan Can bir türlü 10, abi bu her zaman böyledir. 10 milyona gelirsen senden beklenti yüksek olur. Sen bir sene iyi oynadın. Uzun yıllardır Fenerbahçe'desin. Bir türlü o bekleni veremedin. Cenk oynamamaktan rahatsızmış falanmış filanmış. Evet, Cenk Tosun zaten oynamamaktan rahatsız olur her zaman. Bununla ilgili bir bunu da belli eder rahatsız olduğunu. Çünkü oynama hırsı olan bir oyuncu. Bu aslında kötü bir durum değil.
Evet.
Yani yedek kalmayı kabulleneceğine ben açıkçası oynamamaktan rahatsız olan oyuncuyu daha tercih ederim. Bu işin ikinci boyutu. Ama asıl hikaye bu. Başkan geldi, bir şey yapmak istiyor. Yani sonuçta geldi ve hiçbir şey yapmıyor. Yani yapamıyor. Transfer dönemi değil, bir şey değil.
Teknik direktörü göndermedi.
Teknik direktörü göndermedi.
Sportif direktörü göndermedi.
Sportif direktör kaldı. Teknik direktör kaldı. Transfer yapma şansı yok. Benim bir şey yapmam lazım diyor. Bir değişiklik olması lazım diyor. İki kişi seçtiler, iki tane kişi. Yani tüm bu kötü gidişin, kötü oyunun sebebi İrfan Can'la Cenk Tosun olabilir mi? Zaten bunlar oynamıyor ki. Zaten sakatlıkları var, o var, bu var. Zaten ana kadro değiller. Konuştukları için mi Fenerbahçe kötü oynuyor? Ya bunu
Bu tartışma olduğu için mi Fenerbahçe kötü oynuyor?
futbolun içindeki herkes, bak ben sana söyleyeyim. Ha şöyle bir şey yaparsın. Bak şey, darbe budur yani. İrfan Can kaleci sözleşme feshi. Mert Hakan Cenk Tosun, İrfan Can Kahveci,
Mert Hakan'ın arkasında durdu.
Ya Mert Hakan'a laf diyor.
işte 3-4 tane daha oyuncu.
Mert Hakan'lık ne var Mert Hakan?
Mesela
Ne yapmış ya? Hasta bu zaten, sakat çocuk.
dördü bak şöyle yaparsın. İki tane oyuncu, bir tane oyuncuyu gönderirsin. Feshedersin. 4 tane oyuncuyu ocağa kadar yoklar kardeşim. Transfer döneminde giderler dersin. Böyle çok sert bir şey yaparsın. Takım kendine gelir. İki tane oyuncu öyle.
Duyguyu değiştirsin değil mi?
Evet, iki tane oyuncuyu böyle kadro dışı bırak.
Ve ondan sonra da şimdi haberler çıkıyor.
Sonra 3 gün sonra affedilecekler. Bu arada başkan da çok çok iyi çocuklar falan diyor. <laughs> Ya bu göstermelik bir iş yani. Ben bunun Fenerbahçe'ye artı veya eksi katacağını çok düşünmüyorum. Yani İrfan Can ve Cenk Tosun'un konuşması mı Fenerbahçe'yi şu oyun oynatıyor?
Nuri Şahin'le mesela ne yapmış Başakşehir?
Ondan önce de
Nuri Şahin'in 2 mağlubiyet, bir beraberlik, bir galibiyeti var değil mi?
Bir galibiyet var işte.
Ya bir şey değişti mi?
10'da 1 galiba. 10 maçta bir galibiyeti var. Üst üste 11 maçta hatta bir galibiyeti var.
Bu milli maç arası belki iyi gelmiştir. Onu göreceğiz.
Onu göreceğiz tabii, olabilir.
Karagümrük'ü yendi sadece.
Evet.
Şimdi ben
Oyun anlamında aslında geçen hafta Göztepe ile maç yaptılar. Göztepe maçında enteresan performansları vardı.
Bak Başakşehir.
Çok fazla gol kaçırdı bu arada Göztepe maçında.
Evet.
bir de yediği golü gördüm.
7 gol de çok acayip bir gol.
Başakşehir rakip sahada pres alanında ligin en başarılı takımıymış. Ortalama 22 pres denemesinin 12'si başarılıymış. Ama savunma arkasına atılan her top pozisyon oldu Alanya maçında.
Hünkar, Yusuf Hocam 11 maçta bir galibiyeti var. Sen ne anlatıyorsun?
İşte böyle bir istatistik varmış dedim.
<laughs> Adam bu istatistik.
O çok çok sevdiği antrenörleri böyle kandırıyor kulüpleri.
Bu arada Nuri Şahin'i severim.
Böyle kandırıyorlar işte. Taç hocası. Taç hocası. Taç hocası
Nuri
Hayır hayır.
da alalım. Alalım.
Savunma arkasına atılan toplar.
Taç hocası alalım. Taç hocası.
Şahin Beşiktaş'ın gündemine geldiğini söylemiştim. Nuri Şahin'in muhteşem bir futbolculuk kariyeri var. Muhteşem. Çok daha aslında iyi de işler yapabilirdi. Sakatlıklar falan etki etti. Ama Nuri Şahin'in daha hocalık anlamında yapması gereken çok fazla şey var. Başakşehir'de umarım yapar, umarım başarılı olur. Ama Nuri Şahin başarılı hocadır demek için çok erken bir durum yani, kusura bakmasın kimse. Burada da ön alanda en iyi pres, arka alanda en iyi şut, en iyi uzun top, en iyi taç falan filan, tamam güzel bunlar da 11 maçta bir galibiyet var takımın. Yani Başakşehir,
Veri akımı var buraya.
Bak.
bir söyleyeceğim kadro,
Kabul et.
Bak başka bir şey
bir söyleyeceğim.
Veri akımı
söyleyeyim.
Kadro
var buraya.
Var var.
nasıl kadro?
Veri akımı geliyor.
Kadro nasıl kadro? Kadrosu nasıl bir saysana.
Bitiriyormuşuz.
Veri akımı var.
Kadrosu nasıl Başakşehir'in?
Çok iyi kadrosu var.
Kimden
Çok
Veri akımı var.
yaptılar?
iyi kadrosu var. Yani inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz bir kadro var.
Transferlerde kimler? Roma'dan falan oyuncu. Roma'dan oradan buradan oyuncu aldı abi.
<laughs> Bir şey soracağım şimdi.
Ne yapıyormuş? Ceza sahasında pres mi?
Başakşehir ligin en
Ön alan pres.
Veri akımı var buraya.
çok korner.
Var.
Bak bunu kayıtlara geçsin diye.
Antrenör kurslarına gidiyor bu. Bu oralarda
Kayıtlara geçsin diye söylüyorum.
Görüyorum geçen Arda Turan'la falan fotoğraf şey yapmış, gördüm.
tabii. Tabii sen deli misin?
Burak Yılmaz.
Oralarda onlarla çok iyi dostlukları var.
Burak Yılmaz.
Oralarda veri akımı, ben seni kurtarırım diyor. Taç çizgisinde en iyi pres yapan takım diyor
Ben sana söyleyeyim bak.
Bak söylüyorum Barış Yurduseven.
oradan.
Arda Turan, Burak Yılmaz çok iyi geliyor ikisi de.
Başakşehir çok iyi geliyorlar.
İkisi de çok iyi geliyor.
Evet. Fatih Tekke, Çağdaş Atan bunlar çok çok
İyi geliyor.
İnanılmaz.
maşallah.
Tebrik ediyorum hepsini. Başakşehir ligin en çok korner kullanan takımlarından biri.
Baba bak.
Buna <laughs> karşı bu sezon kornerden yalnızca bir gol bulabilen Galatasaray attığı 17 golün 7'sini geçişten buldu.
Göksel Başkanım bağlanır mısınız? Sayın Göksel Başkanım uyumuyorsanız bağlanın. Çünkü ben kendi adam dünyanın masrafını yapmış.
Yarın geçişten Galatasaray pozisyon bulur.
O takım elenmiş. Son 10 maçta bir galibiyeti var. Ve sen şimdi Göksel Gümüşdağ'ı kandıracaksın buradan, öyle mi?
Diyorum ki ben Galatasaray yarın Başakşehir korner kullanırken pozisyon üretebilir.
Ceza sahasında da Göksel Başkanım bağlanır mısınız? Ha. Ha. Sen kimi kandırıyorsun ya?
Yarın Galatasaray. Sané'nin maçı olabilir.
Kimi kandırıyorsun sen?
Bak Sané'nin maçı olabilir yaz.
Ha sana inşallah olsun. Almanya'dan, Dortmund'dan Şenol Ünal Bey'e çok selamlar gönderiyorum. Erdal Demir kardeşimi Türk Hava Yolları'ndan. Zümra.